See you do that bounce.
Arada bugün sıra Minecraft Future PvP'nin 6. bölümüyle devam ediyoruz. Benim de Tolga var. Hoş geldin Tolga.
Hoş buldum.
Arkadaşlar biz bugün iksir farmı yapacağız. Gördüğünüz kadarıyla ruh kumu.
Şimdi
Spawner yerimiz patlatmıştır işte. Neyse.
ben ekrana geleyim, söyleyeyim size. Arkadaşlar ben burada biraz şeyi hesapladım. Ruh kumunu bir kere yani iksir yapmak için genelde güç iksiri yaparsınız. İksir yapmak için genelde yani Nether Wart lazım. Hepsinde Nether Wart lazım galiba. Aynen. Nether Wart'ı nereden bulursunuz? Bunu bulmanız biraz zor olacak çünkü server bayağı bir eksi, Nether'dan falan bulabilirsiniz ama o yüzden şöyle yapacağız arkadaşlar. Nether Wart'ı alacaksınız. Biraz parayı biriktirip Nether Wart alın. Zarara girmiyorsunuz yani. Bir tane güç iksiri yaparsanız yani 500 TL zarara girmezsiniz. O yüzden öyle anlamda söylüyorum. <clears throat> Önce Nether'da ruh kumu bulmanız lazım. Nether'da ruh kumu kolay bulunuyor. Niye? Adamlar ruh kumuna ya uğraşmıyor bulmaya. Yani isterseniz gidip onu parayla da satın alabilirsiniz ama ruh kumunu bulmanızı tavsiye ederim. Başka bir şey. Sonra ruh kumunu aldıktan sonra bir yere ruh kumlarınızı ekin.
Bir saniye ben göstereyim.
Ama ruh kumları koyun. Aynen ben oraya yapmıştım. Bir dakika bir şey yapıyorum. Aynen ruh kumlarınızı koyun işte. Sonra üstüne Nether Wart ekin arkadaşlar. Onlardan sonra Nether Wart'larını büyümesini bekleyin.
Bu.
Burada büyümüş Nether Wart var mı?
Göstereyim ben mesela. Şu büyümüş arkadaşlar.
Şu. Evet, onu kırın ve 4 bana geldi.
Sende mi?
4 tane geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. 4 ya da 3 tane geliyor. Büyümeden kırarsanız bir tane geliyor. Kırmayın.
Tamam. Tolga ben Nether'e videoyu durdurup Nether'e gidip orada devam ettireyim o zaman. Nerede bulabileceklerini. Devam ediyoruz arkadaşlar. Nether'dayız şu an. Bu arada böyle bir şey var ama.
Var nedir diye gidiliyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ruh kumunu bir dakika.
Tolga.
Ruh kumunu nereden bulabilirsiniz? Dağların tepelerinde, dağların yamaclarında nedir de diyorum tabi. Ve kalelerin belirli yerlerinde çıkan bir şey bu. Ya da eğer bulmaya üşendiyseniz gidip marketten alabilirsiniz.
Yok.
Ömer gel bakayım buraya şimdi.
Bir saniye.
Arkadaşlar biraz masraflı bir iş ama baya bir yani normal bu iksiri alırsanız 500, sizin masraf ettiğiniz yani eğer bütün hepsini hazırdan alırsanız 500'ü geçiyor aslında. Ama bence yapmayın, çok karlı olur. Eğer kömür falan bulabilirsiniz, kömür alın. Etrafta yani bir ormanda bir yerde gidip kumları bulun ve onlardan cam yapın ilk önce arkadaşlar. Ömer,
Ha.
bir şeye gelsene, F'uma göster.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aha, rukum buldum.
Bulduysan şey F3'e bas da. Yani koordinatını görsünler, belki bulamayan.
Tamam. Koordinatlarını görersiniz arkadaşlar.
Oradan videoyu durdurun bakın.
Aynen. Şöyle. Ama büyük ihtimal İngilizler buna bakıp alırlar.
Kusura bakmayın. Abi İngilizler almıyor. Çok biliyorum ben. Bende 4-5 stack var. İstiyorsanız gelin benden de isteyin yani. Bende bayağı var 4-5 stack. Ömer F'uma gelsene göster.
Tabi abone olun, sonra takip ve yorumlarınızı bildirin de isteğimizden.
Gel.
Yani. Değil mi Tolga?
Hı.
Deni 500 var mı daha?
Gel şuraya oğlum.
Geliyorumdur.
Şey yapmayı biliyorsun değil mi?
Neyi?
Neydi onun adı?
Aa, abi ben de şey yapmayı biliyorum.
Şişe şişe. Al.
Bir dakika lan. Benim logum var.
Sen göster arkadaşlar şişe nasıl yapılır. Çünkü lazım bir şey o arkadaşlar.
Şimdi 3 tane cam. Bu camları bildiğiniz gibi kumu pişirince cam oluyor işte. Sonra crafting table'da bir buraya, bir buraya, bir de buraya koyuyoruz.
3 tane vermesi lazım.
3 tane cam veriyor bize. Al Tolga.
İşte. Ömer ver onlara.
Ve bir saniye, bunları da sağ tıklayarak su dolduruyoruz arkadaşlar.
Evet. Öylece su doldurmanız lazım. Yoksa iksir yapamazsınız arkadaşlar. Hemen bir dakika. Cam yapıyorum da. Evet.
Tamam.
Tamam. Şimdi yaptım. Sonra sen yapmışsın. Bir dakika hemen şöyle yapayım.
Abi mesaj, bir saniye, rahatsız etmiyor alacağım şu Skype'ı.
Öncelikle gel buraya Ömer. Ömer.
Aldım.
Bir şeye gel. Şuraya gel.
Bir saniye.
Göstereyim ben onlara.
Neredesin? Ha, geldim.
Şimdi iksir standını aç bak en soldaki.
Şu mu?
Sen benim koyduklarımı görüyor musun?
Evet.
Tamam. Öncelikle arkadaşlar şimdi şişelerimizi, su doldurmuş şişelerimizi buraya koyuyorum. Bu şekilde. Sonra bakın unutmayın sakın Nether Wart. Nether Wart'ta anlattığım okumunda yetişiyor arkadaşlar. Oradan böyle üst tarafa koyuyoruz ve bekliyoruz.
Bir saniye arkadaşlar, Tolga'nın ses gidiyor. Konuşuyorum, kusura bakmayın. Benim mikrofon bozuk arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. İkide bir Tolga sesi gidebilir. Şöyle indi.
Ve bitti.
Garip bir iksir oldu arkadaşlar. Etkisiz.
Aynen.
Ama dur bir.
Sonra
Bu bir boka yaramıyor arkadaşlar. Gördünüz.
dur bir dakika, ben şey unuttum. Sonra arkadaşlar blaze çubuğu lazım.
Blaze çubuğu da böyle hani
Ömercan al şunu bak. Al şunu. Blaze çubuğunu arkadaşlar nereden bulabilirsin? Blaze'lerden düşüyor.
Evet.
Ama bunu biraz bulmanız zor. Blaze'i bulmanız.
Nedir kalelerine yani
Bunu satın almanız lazım arkadaşlar. Ömer ve ama şey yap, onu blaze tozuna dönüştür.
bunu arkadaşlar envanterde üretim yerine koyuyoruz ve iki tane blaze tozu veriyor.
Aynen. Crafting table'a da koyabilirsiniz. Ve sonra buraya bak. Garip iksir olduğunda blaze tozunu yukarıya koyarak bu şekilde bekliyorum.
Gördünüz arkadaşlar, Tolga'nın yine sesi gidip geliyor bana.
Ben mikrofonu kıstım ya benim.
Hayır ya, benim mikrofon ama ne mikrofonu ya, kulaklık bozuk cızırdıyor.
Tamam.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Ve güç küçük iksir oldu. Şimdi arkadaşlar bu küçük iksiri boka yaramaz.
Küçük bir.
Yani eğer bu seviyede oynuyorsanız adama fazla hasar vermiyor. Bu yüzden bunu biraz daha güçlendirmemiz lazım. Onun için de Ömer bak sana atıyorum.
Bunu bir dakika dur.
Onun için de.
Ne lan o? Bak şu gördüğünüz ışık taşının içinde çıkan bir ışık taşı tuzu.
Aynen. Bir de bu serverde bir tane plugin var. Kum, toprak kazdığınızda ışık taşı geliyor. Ömer al bak bu ışık taşı. Bu ışık taşı arkadaşlar.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Aynen.
Şu namı değeri kırınca geliyor. Neyse.
Aynen. Şunu koy bak, içine koy.
Koyuyorum. Bak koyuyorum arkadaşlar. Koyduk.
Bunu koyduktan sonra
Bayağı bir uzun sürüyor ama bu ışık taşı olayı.
yok.
Sürüyor ya.
Ve bitiyor. Ve arkadaşlar bitti. Ve gördüğünüz gibi kuvvet 2 yazıyor orada roman rakamlarıyla. Bu ne oluyor? Daha fazla hasar veriyor. Bakın uygulanırsa Ömer bak orada uygulanırsa yazıyor, gördün mü?
Bakın. Gördüm.
O 130'du, şimdi 260'a çıktı. Yani tam iki katı.
Saldırı hasarı 260 saldırı hasarı gördüğünüz arkadaşlar.
Yani o değil 200 can falan atıyorsunuz, öyle değil ama baya baya vuruyorsunuz arkadaşlar. Ben size. Eğer kılıcınız 7 ise Yani 7 hasar veriyorsa yani bir diamond kılıç. O 7, 14, 21 hasar galiba.
Tolga benim yanıma bir şey söyleyeceğim. Benimki 24,5 hasar veriyor mu?
İşte boş ver. Ben salmıyorum. Ya öyle oluyor arkadaşlar. Şimdi bu küçük iksirlerimizi alalım. Ömer al. Bir tanesi senin, diğeri de senin. Ben bir tane daha yaparım. Böyle arkadaşlar yapabilirsiniz iksirlerinizi ve iksir gerçekten bayağı bir
İşe yarıyor.
yani yarıyor. Örneğin samuray itemi bulmak zor. Ama
Samuray itemi bulmak için arkadaşlar 1000 abone olduktan sonra benden isteyebilirsiniz.
nasıl?
İsteyecekler bildikleri gibi.
Ha, YouTuber tabi alıyor.
Yani bu YouTuber takı 3'te arkadaşlar samuray oluyor. Ben de size veririm.
İşte arkadaşlar.
Samuray.
Ya event bile yapabiliriz yani.
Hatta eventten dileriz Donor'da.
Dur. Başka ne var? Başka bir şey yok. Şimdi size güç iksiri niye güçlü onu söyleyeyim. Ya samuray iteminiz var örneğin. Samuray
Toga bana bakar mısın?
kılıcınız var. Ömer PlayStation misin?
Hayır ben berete.
Member 7. Buna bayağı bir vuruyorsunuz yani. Eğer güç iksirini de içtiniz mi 4 kalbi falan gidiyor yani. 4-3 kalbi falan gidiyor.
Yani.
Tabi eşleyemediyse ölebilme ihtimali çok oluyor.
Toga. Toga al şunları. Toga alır mısın?
Bir dakika geldim.
Yerde şişeler aldı Tolga. <laughs>
Şimdi başka bir şey yok arkadaşlar. Ömer sen de iste.
Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benimle oynamak isteyen abone olup yorum yapıp like atabilir. 10 likes gelirse arkadaşlar ne yapalım Tolga?
Yani eğer gelirseniz prestij itemler atabiliriz.
Hayır, member 10 item atacağız arkadaşlar. 10 like'da, 11, 10, 15 like'da member 10 item.
Ben prestij
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.